Ulan tospaya takıldık amına koyayım ya. Kaplumbağa. Gitme lan, gel buraya. Gidiyor. Aynen. Gitti lan, Taner'e gitti valla. Gel buraya gel.
Abi o gider.
Gider de ucunda sahte var.
Bakırım biraz bana bak.
He? Çıkarız ağzından. Altına takılmış herhalde.
Ama o dolar. Ben de kaybedim. Ben yaparsın. Bakın ben güzel kaybettim.
Çekilin bakayım. Çek çek çek.
Allah. Bir dakika abi. Peki abi.
Kurtardı mı?
Aha.
Nereye gitti? Gel lan buraya. Çok da büyük. He? Kenara kayaları koparttırmazsa tam da ayağına takılır. Gel buraya gel. Gidiyor. Gel lan, bir yorulmadı ha. Kayanın oraya gitti mi zaten geçmiş olsun. Yoruldu da kayanın oraya gitti. Kayaya geldi. Hay aman koyayım ya. İpini kesiver. Ha, çıktı mı? Çıktı da benimki de takıldı oraya. Benimki orada. Kaplumbağa da orada kaldı amına koyayım. Şu tarafa gelse.
Bak burada atıyor ne? O zaman bak buradan buradan burası. Buraya gel.
Hayır, oradan atsan olacak ki.
Abi komple boşaltma orayı.
Çekeyim bari bu tarafa. Çekiyorum şu anda da. Kaplumbağa yoruldu da. Hadi oğlum çık oradan bir ya. He? Oraya gitsem de bir şey olmayacak.
Düşme abi.
Geldi hemen kaplumbağa. Geldi bu tarafa.
Sağlam
Çekelim hadi.
He? O zaman kopar. Yorul, yoruldu zaten ya.
Bir gene araya girerse.
Oraya girmemesi lazım işte.
Kaldırıyor. Vay amına koydum. Gene de
Yalnız ip çok sağlammış.
Vallahi.
Yoruldu ya iyice. Ah. Eline dikkat et kesmesin. Dur biraz daha astırayım ben. Bırak bir ipi.
Şu telefonu abi sen alabileceğim ya ferman yerine.
Dur.
Ben onu alacaktım da.
Şu telefonu tutsana bu. Liderden tutarsan kopmaz.
Ha, bir bak ya.
Liderden tutarsan kopmaz. Heh. Dur.
Ya senin var mı abi cebine?
Pense gibi bir şey var mı?
Oğlum tutmaz onu.
Ver ver. Olur. Dostum helal olsun sana ya.
Abi kopmasın ya. Emek çekiyorum.
Hayır kopmak önemli değil. Hayvanla, hayvanla gitmesin yani. Ah. Çıkmadı mı? Dur. <laughs>
Sen sen.
Hayvana da yazık ya. Onunla birlikte gitse.
Biraz zannedeceğiz ama.
Eyvallah. Kaya yatmadan. Oo.
Ne oldu buna ya?
Dostum eyvallah. Eline koluna sağlık. Ulan yordu bizi akşam akşam ya.
Neymiş ya? O kadar sürtündü ıslak.
O arkadaşım. Vallahi akşam akşam bitirdi bizi ya.
Ama sağlam bağlamışsınız.
Aynen. İpli sağlanmış liderde. Eyvallah dostum tekrar ya.
İpin sağlamlığı önemli. Öyle.
Aldı. Sarı.